Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, videolarıma göz atmayı unutmayın. Unutmayın ki anında en yeni videolara, anında en yeni bilgilere sizler ulaşın arkadaşlar. Şimdiden herkese teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Sen Çal Kapımı sezon finaline çıktı ve herkes, tüm hayranları, tabii ben de öyle, çok özledik bu dizini arkadaşlar. Ve bir an önce yeni bölümlerin gelmesini bekliyoruz ve bildiğiniz gibi Hande Erçel ve Kerem Bürsin her defasında aşk dedikodusunu yalanlıyorlardı ve balaya gittiler ve herkese birbirlerine aşk olduklarını ve sevgili olduklarını gösterdiler. Benden bu kadar. Umarım videolarımı beğenip izliyorsunuzdur. Şimdiden herkese teşekkür ederim. Beğen butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın canım arkadaşlarım.